Evet arkadaşlar, Otomasyona Dair kanalımızda E PLAN eğitim videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda P L C'nin çıkış rölelerini bağlamıştık. Bu videoda da çıkış rölelerinin kontaklarının nasıl bağlandığı ile ilgili bir video çekeceğiz. Bir önceki videonun yorumlarında bir arkadaşımız şu çıkışları bize nasıl yaptığımızı sormuş. Şimdi arkadaşım e, sorduğu soruyu cevaplayalım. Öncelikle ekle, sembol. Bakın. Geç sembollerin altında bir tane sembol var. Bu şekilde. P L C C box diye geçiyor. P L C bağlantı noktası dağıtılmış gösterim diyor. Bunu seçiyorsunuz. Bunu seçtiğiniz zaman bu hem girişlerde hem çıkışlarda kullanılan e, bir ürün. Şimdi burada bize isimlerini soruyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu burada dursun. Bakın şu an ok işareti yukarı doğru. Yani bu giriş olarak yönlendirmiş. Yani üstten girdiğimizi düşünürsek. Şimdi bunun özelliklerine gelin. Sembol fonksiyonu türev C'ye geçin. Bakın bu aşağıya geldi. Gördünüz mü? Bu aşağıya geldi. Şimdi şunun üzerinden anlatalım. Geldim buraya. Görüntülenen C diyor. Ben buraya ürünümün marka modelini yazıyorum. P L C'nin marka modelini ben buraya yazıyorum. T M üç gibi mesela. T M iki yüz kırk bir. Mesela sizinki Siemens'indir. S yedi bin iki yüz bilmem ne yazacaksınız. Şimdi e, şurada ne olduğunu gösteriyor. Bağlantının açıklamasını. Dijital çıkış mı, giriş mi? Dijital çıkış D Q olduğu için. Burada açıklama fonksiyonu yazıyor. Yani ürünün ne olduğunu, hangi röleyi beslediğini yazıyor. Burada sembolik adres. Bu sembolik adres şöyle göstereyim. Kapatıyorum. Bakın altı U bir var orada. altıncı sayfaya geliyorum. Güç devremde benim altı U bir var. Neymiş? P L C'nin besleme hattıymış. altı U birin yani P L C'nin T M iki yüz kırk bir C yirmi dördün beslemesiymiş. Yani bu ürünün kodu altı U bir olduğunu gösteriyor. Şimdi tekrardan geliyorum buraya. Tıklıyorum. Açıldı. altı U bir. Adres nedir bu adres şu an? Benim P L C'mde kaç tane çıkış varsa yüzde Q. Bakın şuraya tıklıyorum tekrardan. Çünkü ben altı U bir diye bir ürün yaratmışım. Girişlerini yazmışım. on üçe kadar. Çıkışlarını da dokuza kadar yazmışım. Siz buna on derseniz bu altı U birin onuncu çıkışı olacak ve onu o listeye atmış olacak. Buradaki açıklama bu kadar. Yani bunda çok fazla bir detay yok. Şu verilere girdiğiniz anda o sistem arka planda kendini atıyor zaten. Yani şuradaki, bakın şuradaki adres listesine girdiğiniz her şeyi açıklama kısmıyla dahil. Bakın ben sıfır Aristop yazdım. <clears throat> Aristop geldi. Şimdi bire de ne yazalım? Şuraya motor yazalım. Buraya da motor yazdım. Bakın.
Geliyorum buraya. Q bir motor oldu. Bu bu şekilde, yani e, anlamadığınız bir yer olursa onu bir sonraki videoda yine değiniriz. Şimdi gelelim konumuza. Şunu silelim. Kafamızı karıştırmasın. Şuraya bir yeni sayfa oluşturacağız. İsmine de röle, röle çıkışları dedim. Tamam dedim. Sayfamı oluşturdu. Röle çıkışları için bana ne lazım? İki tane şuradan şunları alalım. Kopyala, besleme hattı lazım. <clears throat> Ekle dedim. Koydum buraya. Tamam dedim. Şunu fazladan koydu. Siliyoruz. Şimdi ekle, sembol. Açık kontak mı kullanacağız? Kapalı kontak mı kullanacağız? Ee, ne kullanacaksak onu alacağız buradan. Şimdi ikisiyle de örnek yapalım. Önce bir kapalı kontak alalım. Kapalı kontağa koydum. Şimdi bana diyor ki isim ver. Benim neyim var? dokuzuncu sayfada rölelerim var. Kapatıyorum şunu. Şimdi hangisinin çıkışını bağlayacağım ben buraya? dokuzun mu? dokuz R onun mu? Hangisini bağlayacağım? Atıyorum. Bir sırayla gidelim. dokuz R bir diyorum. dokuz R bir rölesinin kontağını aldım. Uygula dedim. Tamam dedim. Bakın dokuz R bir sayfa dokuza gidiyor dedi. Şimdi şuradan bağlantımızı alalım. Şöyle bağlantımızı aldık. Koyduk. Hassasiyet çok fazla olduğu için bağlanmıyor bazen. Çünkü şeyi sıfır beşe düşürdüm ben. <clears throat> Şimdi bu röleyi bağladık. Bu rölenin çıkışında herhangi bir şeyi çalıştırabilirsiniz. Atıyorum A stop yandığı anda bir tane lamba yaksın bize. Geliyoruz sembole. İniyoruz en aşağıya. Şuradan bir tane lamba alacağız. Şimdi lambalarımız nerede? Isıtıcılar, ısıtıcılar. Şeye gelelim. Spesiyalın altında da vardır. Burada yokmuş. E sembolden alacağız yine. Şuradan lamba alalım bir tane. Bu neymiş? Bakalım. <clears throat> Diyot. Diyot yakmayalım. Lamba genel diye bir şey var. Onu yakalım. Şu an lamba yansın. H bir dedi. Açıklama fonksiyonu acil satır sonu koyalım. Lamba diyelim. Şimdi acil lamba dedim. Şuradaki sıfırımı alıyorum. Koyuyorum şuraya. Geliyorum.
Bunu bağladım. Şimdi dokuz R bir rölem bırakırsa, yani istopum kalkarsa, yani basılırsa, şöyle söyleyeyim. İstop'u bastığımız anda e, kontağını kapatacak röle. Kontağını kapatınca enerjisini kesecek. Ben normal kapalı kontağını kullandım. O zaman yanacak. Acil lambam yanacak. Veya tam tersini düşünürseniz acil stopu kaldırırsanız e, röleyi çektireceği için e, acil stopu söndürecek, lambayı söndürecek. Yani fonksiyonda nasıl kullanmak istiyorsanız. Şimdi e, şuraya bir tane daha ekleme yapalım. Şöyle alalım. Ekle. Sembolden. Bu sefer bir tane açık kontak kullanalım. Açık kontağı şuraya koyalım. Buna da dokuz R iki diyelim. Buna isim vermedik. Şimdi bu başka bir şeyi çalıştırsın. Mesela neyi çalıştırsın? Bir tane valve'i çalıştırsın. Gelelim. Bir tane valve'i çalıştırsın. Valve altına koyuyorum. Şuraya. Atıyorum Y bir diyor. Şu, hangi sayfadayım? dokuzuncu sayfadayım. dokuz Y bir valve. Ne diyelim buna da? Ee, piston yukarı diyelim. Piston yukarı dedim. Şu araya araç koyarsanız bakın bu şekilde yazıyorum. Bakın göstereyim. Uygula dedim. Tamam dedim. Yazıyı çok uzun tuttu. Yani yanına bir şey koyarsanız diğer ürüne sıkıntı olmasın diye ben şey yapıyorum. Araya ayraç koyuyorum. Bakın satır sonu olarak. Tamam diyorum. Yazıyı bir altına alıyor. Bunu getiriyorum. Buraya bağlıyorum. Şunu dokuz H bir diyelim lamba olarak. dokuz H bir diyelim. Şimdi dokuz H bir ve dokuz Y biri yazdık. Şimdi bir önceki videoda, ara videoda şey anlatmışım. Bilinmeyen bir özellik diye. Sağ tıklıyorsunuz. Karşılık gelen parçaya git diyorsunuz. Bakın beni dokuz R bire getirdi. A stopuma getirdi. Ben buna valve demiştim. Biz bunu ne yaptık? Motor yazmışız. Bunu valve olarak değiştiriyorum. Pardon. Valve olarak değiştirdim. dokuz R iki benim valve. Birer tane bakın. Kontaklarını burada gösterdi. Kapalı kontak. Onun ikisine gidiyor. Bu da on üçüne gidiyor. on üç on dört diye yazmış. Böyle çıkışlarını. onuncu sayfaya geliyorum. Şimdi kapalı kontak on yedi on sekiz ibaresi var. Ben bunu değiştirebilirim. Normalde on iki pardon on bir on iki olur rölelerde bu. Bu da on bir on dört olur. on bir ortak ucu olduğu için on bir on dört olur. Bu şekilde istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Bunun üzerine gelip karşılık gelen parçaya git dediğiniz anda gördüğünüz gibi dokuz R ikiye geldi. Şimdi geldim buna. Karşılık gelen parçaya git dedim. Bakın buraya geldi. Onu e, sembollerden istediğiniz sembolü kullanarak neyi besleyecekseniz, neyi çalıştıracaksanız, neyi durduracaksanız bunun devamını siz yapabilirsiniz. Yani projeniz nasıl onu bilmiyorum. Ee, şurada bu şekilde kaldı. Mesela projem benim burada bitti. Diğerleri yedek olarak duracak atıyorum. Bunu buraya kapatırsınız. Bu alt kapatmayı da alıp devam etmeyeceğine dair. Bunu burada bitirirsiniz. Proje bittiyse. Şu aralara eğer ki bu lamba panonun içindedir ama valve panonun dışındadır. O zaman bunlara şey koyabilirsiniz. Ee, panodan dışarı çıkış vereceğiniz için soketli veya soketsiz, mesela bakın dişi pin ve fiş. Bu geçmeli tip kullanılıyor. Bunlar P L C bağlantı noktaları. Klemens kullanacaksanız bu şekilde e, klemensleri alırsınız. Aldınız klemens'i. Getirdiniz buraya. Bağladınız. Panodaki dokuz x bir klemensinin birinci ucu diye yazdınız. Burası da ikinci ucu olur. Aynı klemensin. Onun için şunu yaparsınız. Kopyala. Ekle dersiniz. Buraya alalım. Değiştirme dedim. Çift ekran kullandığım için bazen diğer ekrana atıyor beni. Evet, bu şekilde klemens'i de bağlarsınız. Bir önceki videoda gösterdiğim gibi yardımcı uygulamalardan, raporlardan oluştur derseniz alalım. Bakın. Ürün listesi oluşturmuşum ben. Buradan yeni deyip klemens bağlantı şeması deyip tamam deyip tamam deyip tekrardan ikinci sayfaya atıyorum diyor. Şöyle. Bu sayfayı siz değiştirebilirsiniz. iki değil de ben on birinci sayfaya atlıyorum. on birin biri diye devam et dedim. Bakın on birin biri diye buraya geldi o. Kapat diyorum. Bakın. Klemens şemamı verdi benim. Gördünüz mü? Bak C A bir E E A birin şöyle gelin. Bakın sayfası şeyi burada. İsmi burada. Ve C A bir E A A dediği de bu. Projenin altındaki sayfa şeması. Buradan da birinci klemens, ikinci klemens. Gördünüz mü?
Valfin neresine gidiyor? iki aynı anda şeye de gittiği için, sıfıra gittiği için H'nin ikisini de göstermiş. Bakın. Gelelim oraya. Çünkü aynı hatta oldukları için onu da sembolün içine almış. Çünkü bu da lambada olduğu için ikinci hattı. Yani bunu da dokuz x bir olarak, dokuz x birin x'i olarak yorumluyor. Birbirine bağlı oldukları için. Ben bunu ayırırsam onu göstermez. Yani kısaca bağlantı şemasını, KLEMENS şemasında bu şekilde alabilirsiniz. Bakın. bir, iki, üçte ne varmış? iki Q birin hangi uçlarına gidiyormuş? iki, dört, altı, sekizine gidiyormuş. Yani KLEMENS şemasını da bu şekilde görebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, sorunuz olursa videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim diyebilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Varsa çekmemi istediğiniz başka bir video, onunla ilgili de e, yorumlara yazarsanız sevinirim. Onunla ilgili kısa bir video çekmeye çalışırım. E, bugünlük bu kadar. Herkese kolay gelsin.